İlimizin değerli yöneticileri, değerli konuklar, dünyanın 11 ülkesinden ve ülkemizin dört bir yanından bu güzel etkinliğe gelen değerli misafirlerimiz, bugün burada tarihin, kültürün, sporun bir arada görüldüğü geleneksel Türk okçuluğunun tekrar yaşatılması için düzenlenen uluslararası bir etkinlikte beraberiz. Bu inşallah başlangıç olur. Bundan sonra daha güzel etkinliklerle bu geleneksel Türk okçuluğunun merkezini Amasya'ya ve Gümüşhacıköy'e yerleştirmiş oluruz. Hep söylüyoruz, Amasya'mız bir bütün olarak tarih, kültür, medeniyet şehri ve 7500 yıllık tarihinde pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bu medeniyetin taşınır ve taşınmaz kültür değerlerini bugün üzerinde barındırmaktadır. Bunu biz taşınır kültür değerleri olarak gözle görebiliyoruz. Taşınmaz kültür değerleri olarak hanlarıyla, hamamlarıyla, kaleleriyle, medreseleriyle. Ancak taşınır kültür değerleri konusunda bazı kayıplarımız var. Bunları daha iyi yaşatırsak hem insanlarımızın yaşam tarzında, hem uluslararası dostlukta, hem de turizmin gelişmesinde büyük katkısı olur. İşte bu değerlerden birisi de geleneksel Türk okçuluğu. Amasya'mız yakın tarihte Selçuklu Osmanlı döneminde Şehzadeler şehri olmuş. Dolayısıyla şehzadelerin bulunduğu şehirde eğitiminde, kültüründe, sporunda, avcılığında, hatta bu savaşa hazırlık konusunda, orduların yetiştirilmesi konusunda okçulukta mutlaka önemli bir merkez olmuştur. İşte bugün burada bu geleneksel Türk okçuluğun unutulmaya yüz tutmuş ancak dünyanın dört bir yanında yaşatılan geleneksel Türk okçuluğunun tekrar ülkemizin bir değeri olduğunu kabul edip buna sahiplenme konusunda güzel bir etkinlik yapıyoruz. Ben bu etkinliğe bir bütün olarak sahip çıkan Gümüşhacıköy ilçemizin kaymakamına, belediye başkanına, Gümüşyay Derneği'ne, sivil toplum kuruluşlarına ve iş adamlarına teşekkür ediyorum. Bu etkinliği ve geleneksel Türk okçuluğunu inşallah Amasya merkez başta olmak üzere bütün ilçelerimizde yaşatmayı hedefliyoruz.
Bu konudaki çalışmalarımız önümüzdeki süreçte devam edecektir. Ben tekrar katılan 11 ülkeden gelen okçularımıza, onların yöneticilerine ve ülkemizin dört bir tarafından katılan bütün ekiplere teşekkür ediyor. Bu etkinliğin geleneksel Türk okçuluğun yaygınlaşması konusunda ve ilimizin kültür zenginliğine katkıda bulunması konusunda hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.